Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harita oluşturma bölümü kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani ikinci kez harita oluşturacağız. Burada önceki harita yapış videomuzda bunu şeye koydum. Bunun adaylarına koydum. Burada yani savaş topunda şey oluyor. Benimki de çıkabiliyor. Ve hemen haritamızı oluşturalım. İlk başta bu hangi harita olsun? Neyin haritası olsun, neyin olsun? Kuşatma. Hatta bekleyin. Şöyle bir soygun da değil. Ödül avı da değil. Soygun mu zaten? Tamam, soygun haritası yapalım. Ay, ismi ise Like at yapalım. Evet, şimdi ilk başta şöyle burayı belirleyelim. Tümünü yansıtalım. Şimdi herkes zor olsun bu. Bekle. Sil diyelim bir. Geri al, geri al. Hop. Ha, böyle iyi. Tamam. Oo, şunu da ne güzelmiş ha. Kırmızı kırmızı. Sonra seninle ne yapalım? Şöyle kaktüsten bir yer yapalım. Ortası açık olacak da. Tamam, böyle. Sonra gelelim şöyle. Hop. Şuraları da blok koyalım ki daha da zorlayıcı olur. Sonra teleporterlardan seni al. Aa, bekle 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 bekle. Tek burada tekli koymamız gerekiyor. Aha, bu da olur, bu da olur, bu da olur.
Şimdi gelelim. Buraya koy. Oraya da koyalım zaten. Şunu da şuraya koy. Tamam. Hatta dur. Şunu şimdi tekli yapacağız. Onu şuraya koyalım. Şunuysa buraya koyalım. Onlardaysa şöyle olacak. Bekle. Şimdi o burada oluyor değil mi? O zaman burada olacak. Ve şey ise burada olmalı. Değil mi? Aynen öyle. Şimdi yatağı yansıtmayalım. Direkt tümünü yansıtalım yine. Hop. Hop hop. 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 Ah, geri al. Tamam. Buraya da şekilli bir şey yaptığımıza göre. Bekle. Bir şey olmadı değil mi? Tamam. Tek de değil. Şöyle. Okey. Yansıt ya. Şöyle. Geri al, geri al, geri al. Ben de ne yaptığımızı bilmiyorum. Şekilli bir göl yapıyoruz da. Sonra şu şeylere koy. Tamam, yaptık galiba ya. Bitirdik mi? Diyecekken bunlar olmazsa olmaz ya. Bekle. <laughs> Çok mükemmel olacak işte. Tamam.
Arkadaşlar yaptık bunu. Kaydedelim. Sıra çık. Harita oluşturucudan da çıkalım. Tamam. Şimdi bunu deneyelim. Dostluk maçına. Gel. Heh, bu soygun. Şimdi haritamıza bakalım. Bir şey olsun ya. Bekle. Ve hiç kırmayacağım bir şey ne olabilir? Neyse, Dynamike yapacağım. Çek. Bu arada ben savaşmayacağım botla. Hatta bekleyin. Bak yaptım şimdi, bot olmaz değil mi? Ya bot oldu, bekleyin. Bir saniye. Ne bot oluyor ya? Aa tamam, bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Heh, aynen. Taktiği zaten gördünüz siz de. Bekle. Gidelim şöyle. <laughs> Evet, burası böyle mükemmel. Gidelim. Buraya ışınlanalım. Buradaysa su dolu. <laughs> Uy. Ah be, yapamadık. Bir dakika. Ah.
Birds are singing.
Ah. Double jump yapılmıyor. Aslında şöyle de gidebilirler Dynamike'le. Hop hop. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey. Yani nasıl bir şey olabilirdi ki? Bence haritamız güzel oldu. Yani arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye.